Herkese merhabalar. Bugün anabolik steroidleri konuşacağız. Özellikle gençler tarafından sık kullanılan maddeler bunlar. Bunların nasıl etki ettiğini, yan etkilerinin neler olduğunu ve bağımlılık yapar mı yapmaz mı, kullanmalı mıyız, kullanmamalıyız, en sonunda fikrimizi beyan edeceğiz. Şimdi anabolik steroidler dediğimizde kas dokusunun büyümesine ve onarımına yardımcı olan bunlar sentetik hormonlar. Erkek cinsiyet hormonu olan testosteronu taklit ederek çalışırlar. Anabolik steroidlerin normal kullanımları vardır hastalıkların tedavisiyle ilgili olarak. Erkeklerde gecikmiş ergenlik, HIV veya kanser gibi bir hastalık olduğunda kas kayıplarının tedavisinde veya anemilerde kullanılabilir. Bu arada şunu söyleyelim. Kortikosteroidlerle anabolik steroidleri karıştırmayalım. Yani kortikosteroidler ayrı bir grup. Anabolik steroidler bazen yanlış olarak da kullanılabilir. Yasa dışı olarak kullanan kişiler genellikle yağsız kas kütlesini artırmak, yağları azaltmak ve yaralanmalardan kurtulmayı hızlandırmak için bunları kullanabilir. Yaygın olarak kullanılan anabolik steroidleri işte ağızdan alınan oral steroidleri görüyorsunuz ekranda. Diğer taraftan da enjekte edilebilir steroidler de şu etken maddeler içerisinde yer alıyor. Anabolik steroidleri kim kullanır? Genellikle gençler tarafından kullanıldığını söyledik. Birincisi rekabetçi spor özellikleriyle ilgili kullanılabilir. Sporcular ve vücut geliştiriciler kullanır. İkincisi güvenlik çalışanları, polis, inşaat işçileri gibi, savunma kuvvetleri gibi personeller, işte kas gücünün önemli olduğu sektörlerde çalışan kişiler kullanabilir. Diğeri ise moda sektöründe veya işte eğlence sektöründe genç yetişkinler tarafından kullanılır. Anabolik steroidler nasıl çalışır? Doğal olarak oluşan hormonların özelliklerini taklit eder. Kimyasal bileşimleri testosterona benzer ve vücudun testosteron reseptörlerini aktive edebilir. Reseptörler, yani testosteron reseptörleri uyarıldıktan sonra ilaç vücuda kas dokusu üretimini artırma talimatı verdiği için metabolik reaksiyonların domino etkisiyle gerçekleştiğini görürüz. Testosteronun vücudumuz üzerinde iki tane etkisi var. Bir anabolik, ikincisi de androjenik etkisi. Anabolik etkisinden kastımız ne? Kemik yoğunluğunu korur ve kas büyümesini desteklerler. Androjenik etkisi, yani erkekleştirici etkisi olarak da bilinir. Erkek özelliklerini, yani penis, testisler, kas kütlesi, kalın ses ve sakal gibi bunları geliştirir ve korur. Testosteron bir cinsiyet hormonu olarak erkeklere atfedilirken az miktarlarda kadınlarda da görüldüğünü bilelim ve kadınlar da bu tür ilaçlar kullandığında yan etkileri testosteron etkilerinin artması nedeniyle gerçekleşir. Şimdi anabolik steroidler vücudu nasıl etkiler? Anabolik steroid kullanan kişiler genellikle kas gücünde çok hızlı bir artış yaşarlar.
Bu genellikle insanların daha iyileşme, daha sık ve daha uzun süre antrenman yapabilecekleri anlamına gelir. Bu yağsız kas dokusunda hızlı bir artışa yol açar. Sıvı tutulması da yaygındır. O yüzden kaslar yumuşak ve şişkin görünmesine neden olur. Peki gelelim anabolik steroidlerin yan etkilerine. Şimdi kalp elle ilgili etkileri var. Hormon dengesini değiştirdiği için yan etkileri var. Kas iskelet sisteminde, ciltte yan etkileri var. Bunları teker teker görelim ama en önemlisi kalple ilgili yan etkilerine önce şöyle bir bakalım. Bu anabolik steroidlerin kullanımı yüksek tansiyon ile ilişkilendiriliyor. Kalbin ventrikülleri yani karıncıklarının işlevinde azalma, yani kalpteki kanın pompalayıcı gücünde azalma, kalp krizi, arter hasarı yani atar damarların hasarı ve inme gibi hastalıklar, hatta bu saydıklarımın hepsi 30 yaşındaki kişilerde de görülebiliyor. Steroidler LDL'yi artırır ve HDL'yi de azaltır. Bu aslında kalple ilgili hiç istemediğimiz bir durum. Neden? Ateroskleroz yani damar sertliği dediğimiz duruma yol açar ve işte beyinde inme, pıhtı gibi bir takım fonksiyon bozukluklarına da yol açar. Kanın pıhtılaşma özelliklerini de artırmış olurlar. Yani bir taraftan kan akışını bozuyor, kanın pompalama gücünü bozuyor ve kandaki pıhtılaşma seviyesini artırıyor. Bu da aslında tehlikeli bir takım kalp krizi gibi, başta kalp krizi gibi tehlikeli bir takım hastalıklara yol açıyor. İkincisi hormonal sistem. Hormonal sistemde de hormonların normal üretimini bozar, tersine çevrilebilir değişiklikler var. Yani geri çevrilebilir değişiklikler var. Bunlar arasında sperm üretiminde azalma, testislerin işlevinde azalma ve bu da tabii düşük testosteron seviyelerine yol açar ve testislerde küçülmeye yol açabilir. Bunlar geri çevrilebilir. Bir de geri dönüşümsüz olanlar var. Bunlar arasında erkek tipi kellik ve erkeklerde meme gelişimi yani jinekomastiye yol açar. Kadınlarda da anabolik steroidler erkekleşmeye neden olur. Spesifik olarak meme büyüklüğü, vücut yağı azalır, cilt kabalaşır, ses kalınlaşır. Kadınlarda vücut kıllarında aşırı büyüme, artış yaşanabilir ama kafa derisinde de erkek tipi kellik oluşur. Diğer taraftan klitorisin genişlemesi ve büyümesi gibi bir takım yan etkiler de kadınlarda görülebilir. Enfeksiyonlar demişken bir takım enfeksiyonlara da yol açabilir. HIV, AIDS, hepatit C gibi. Niye? Bu iğneleri yani enjectable olanları kullandığınızda başkaları da kullanıyor. Onlardan bulaş yolu hepatit C gibi enfeksiyonlar, HIV gibi enfeksiyonlar geçebilir.
Anabolik steroidler bağışıklık sistemini baskıladığı için enfeksiyonları da açık hale gelir. Yani kış aylarında daha fazla soğuk algınlığı geçirmenize neden olur. Karaciğerde ne tür değişiklikler yapar? Steroid kullanımı karaciğer hasarı, karaciğer tümörü ve karaciğerde kanla dolu kistlerin oluştuğu peliozis hepatitis adlı verilen nadir görülen bir hastalığa yol açar. Burada kistler patlayarak iç kanamaya ve hatta nadir durumlarda ölüme de neden olabilir. Kas iskelet sisteminde ne tür değişiklikler var? Testosteron ve diğer seks hormonlarının yükselen seviyeleri normalde ergenlik ve ergenlik döneminde meydana gelen büyüme atılımını tetikler. Bu yükselen testosteron seviyeleri aynı zamanda büyümeyi durdurmak için sinyaller sağlar. Bir çocuk veya ergen anabolik steroid aldığında ortaya çıkan yapay olarak yüksek seks hormonu seviyeleri kemiklerin büyümesinin durdurması için bir sinyal gönderir. Yani çocuklarda ve gençlerde büyümeyi durduran bir etkiye de sahiptir. Kanıtlar anabolik steroidleri kötüye kullanan haltercilerin daha sert tendonlara sahip olduğunu ve bunun da tendon yaralanma riskinin artmasına neden olabileceğini düşündürüyor. Cildimizde ne tür değişiklikler yol açabilir? İşte sivilceye yol açabilir, kafada saç dökülmesine, kistlere ve yağlı saç ve cilde neden olabilir. Steroid enjekte edilen kullanıcılar ayrıca enjeksiyon yerlerinde ağrı ve apse oluşumu gelişebilir. Anabolik steroidler ayrıca karaciğer hasarının bir sonucu olarak sarılık veya ciltte veya gözlerde sararmaya neden olabilir. Peki anabolik steroidler bağımlılık yapar mı? Araştırmalar anabolik steroid kullanan kişilerin %32'sinin bağımlı hale geldiğini gösteriyor. Tabii bağımlılık hale geldikten sonra yoksunluk sendromuna da yol açıyor bunlar. Yoksunluk sendromu dediğimiz göstergesi neler? Yorgunluk, huzursuzluk, iştah kaybı, uykusuzluk, cinsel dürtüde azalma ve steroid istekleri yer alabilir. Daha fazla steroid yer alabilir. Yoksunluk belirtilerinin en tehlikelisi depresyondur. Çünkü bazen intihar girişimlerine de neden olabilir. Şimdi tüm bu yan etkileri, etkileri gördükten sonra anabolik steroidler kullanalım mı? Hayır. Yani zaten benim kanalımda her zaman dediğim gibi doğal olmayan hiçbir şeyi önermiyorum. Yani yapay kaslardan oluşmuş bir şey zaten vücudunuzun görünümü farklı olsa da içimizde çok daha kötü bir etkiye sebep oluyor. O yüzden her zaman doğallıktan yanayız. Mesela nitrik oksit artırıcı, kanlanmayı artırıcı birçok meyve sebze varken bu tür steroidlerin kullanımı kesinlikle kabul edilemez bir durumdur. Her zaman olduğu gibi diyoruz, sağlık zenginliktir ama burada daha önemli bir şekilde söyleyelim. Çünkü gençlerin kullanımı ile ilgili bir sıkıntı var. Sağlık zenginliktir. O yüzden bu tür anabolik steroidler gibi yapay hormonların kullanımı eğer bir hastalığınız yoksa gerekmemektedir. Anabolik steroidleri kullanıyorsak keselim, kullanmaya da yeltenmeyelim. Doğal olan her zaman daha iyidir diyoruz. Sağlık zenginliktir efendim. Sağlıcakla kalınız.